Networks olarak sizlere Targitas ürününde nasıl ikinci internet bacağınızdan port yönlendirme kuralı yazabileceğinizi anlatacağım. İlk olarak bir konfigürasyon işlemi yapacağımız için Configuration menüsüne tıklıyorum. Konfigürasyonlara başlamadan önce size cihazın bulunduğu network ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Cihazımızın 2 numaralı fiziksel interface'inde 192.168.8.2 IP'si vardır. Biz bu fiziksel interface'imizi bir zona atadık. Bu zona da Superbox ismini verdik. Firewall kurallarında Superbox zone'unu kullandığımız zaman 192.168.8.2'yi kastetmekteyiz. Sol menümüzden Firewall Rule'a tıklıyorum. New Rule diyorum. İlk olarak kurala bir isim veriyorum. Tip olarak Port Forwarding seçiyorum. Source zone olarak Superbox seçiyorum. Paketlerin kaynağı aslında Superbox'tan bize gelecek. Destination Zone olarak Trust seçiyorum. İçeride yönlendirmeyi yapacağım IP 10.12.64 IP'si Trust Zone'da bir IP olduğu için Destination Zone olarak Trust seçtim. Source IP olarak herkese açacağım bu servisimi. Destination IP olarak benim Superbox'ıma gelecekler. Forward IP olarak test objesi yaratıyorum. Bana TCP 8090 portundan gelsinler. Ben de bunu TCP 8090 portuna yönlendireyim diyorum. NAT'ı açmıyorum. Sadece Policy Based Routing kısmında Route IP değil Reply IP'ye Superbox'ın objesini veriyorum. Bu objenin içinde 192.168.8.1 var. Tabi bu PPPoE interface'iniz olsaydı, yani ikinci bacağınız PPPoE interface olsaydı, burada direkt Reply IP kısmına PPPoE interface'inizi verecektiniz. Çünkü onlar peer olarak çalışmaktadırlar. Kuralı en üste taşıyorum. Commit etmeden önce check ediyorum. Commit ediyorum. Tekrar kontrol ediyorum. Targitas üründe ikinci bacaktan port yönlendirme kuralı yazmak bu kadar. İyi günler dilerim.